iki bin yirmi beşin sonuna doğru, hatta iki bin yirmi altı yılında Portekiz'e gelmek istiyorsunuz. Fakat hangi vize türü için hangi belgeler gerekli bilmiyorsunuz. Bir de bu son yıllarda değişen, ki birçok videomda da bahsettim. Yabancılar Kanunu, işte vatandaşlık kanunu, diğer düzenlemelerle hangi vize türlerinde hangi sıklamaların getirdiğini de bilmiyorsunuz. Şimdi bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle herkese selamlar. Mekanı değiştirdim, nasıl <laughs> yorumlara yazabilirsiniz. Öncelikle tüm vizelerde ortak olan temel evrakları söyleyeceğim. Bunlar değişmeyen, istenen şeyler. Geçerli pasaport altı on iki ay geçerli. Vize başvuru formunuz, konaklama kanıtınız, özellikle konaklama kanıtında birçok değişiklik var. Maddi gelir kanıtı, sağlık sigortası veya P B dört belgesi, bunu buraya yazarım, ee, bakmadım açıkçası. Vize ücretleri, harçlar. Bunlar hepsi aynı arkadaşlar. Tüm vize türlerinde istenen fix şeyler. Bunlar değişmedi. Asıl değişen şeyler arkadaşlar bu belgelerin artık doğrulanma biçimi. Yani bu belgeler doğru mu? Sürekli mi? Kaynağı nereden geliyor? Aslında temel, e, değişiklik, sıklaşma bu. iki bin yirmi beş sonrası değişen ve sıklaşan belgeler ve koşullar. Şimdi mesela benim zamanımda da iki bin yirmi bir yılında bahsedeyim. Ben bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Erasmus staj hareketliliğiyle buradaki bir okula İngilizce öğretmenliği okuyordum, mezun oldum ve buradaki bir dil okulunda staj yapmaya başladım. O zamanlarda da gerçekten bu belgelerin var olması yetiyordu. Yani banka hesabınıza biraz para, işte kabul mektubu vesaire vesaire, yani şu an hatırlamıyorum. Şimdi ise bu belgelerin gerçekliği, sürekliliği, kaynağını değerlendiriyorlar. Daha sıklaşmaya gidiyorlar. Artık daha detaylı inceliyorlar. Örneğin hesapta para göstermek çoğu zaman yeterliydi. Fakat şu an gelirin nereden geldiği, düzenli olup olmadığı, vergisel kaydı, sözleşme, sözleşme devamlılığı zorunlu olarak isteniyormuş. Yani örneğin D yedi pasif gelir için Portekiz Bankası'nda minimum bir yıllık geçim tutarı blokeli istenebiliyormuş. Konaklama kanıtı artık daha ciddi kontrol ediliyor. Zaten ben de videolarımda birçok defa söylüyorum. Konaklamaya gerçekten burada çok önem veriyorlar ve her vize türünde bunu istiyorlar bu arada. Şimdi örneğin, e, yorumlarda da vesaire görüyordum, hani rezervasyon şu bu. Artık onlar da kalkıyor. Yani artık onlara da çok daha fazla üstüne duruyorlar arkadaşlar. Eskiden Airbnb kısa süreli kira, otel rezervasyonu çoğunlukla kabul edilirdi. Şimdi altı on iki ay süreli kira kontratı, sahibinin N I F ve belge sunabilmesi, sahte geçici kontratlar hemen reddediliyor. Hatta ben Portekiz'de kazıklanmamak için on üç şey adlı videomda orada bahsetmiştim. Bir kontrat alırken özellikle ilk sayfada olur arkadaşlar, zaten biliyorsunuzdur. İlk başta işte ev sahibinin N I F'i, oradaki işte Adresi, her şeyi yazmalı. Altında da sizin işte bilgileriniz yazmalı. Buna da çok daha üstünde duruyorlar. Dikkatli olmakta fayda var. Çünkü çoğu kişi size kontrat vermeyebilir. Çünkü vergi ödemek zorundalar. Adli sicil artık sadece Türkiye'den yetmeyebilir ya da kendi ülkenizden, bu hangi ülkeden istiyorsanız. Son beş yılda başka ülkede yaşadıysanız o ülkeden de sabıka kaydı gerekecekmiş. Sağlık sigortası şartları da değişmiş. Ben örneğin geleceğim zaman, hatta Schengen vizesinde de bu var arkadaşlar. otuz bin euro teminatlı, e, sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. Yani zorunluluk. Bazı vizelerde bu P B dört tek başına artık kabul edilmeyebilir. Çoğu durumda özel sağlık sigortası tercih ediliyormuş. Bu konuda çok fazla bilgim yok. Şimdi özellikle iş arama vizesi. Bu iki bin yirmi altı yılında Portekiz'e gelmek artık kolay değil. <laughs> Videomu unuttum. O videoyu gerçekten çok fazla, e, dikkatinizi çekti. Teşekkür ederim izlediğiniz ve yorumlarınız için. Orada da bahsettim. İş arama vizesi, D üç vizesi. Artık arkadaşlar nitelikli iş arama vizesine değiştirdiler. Bu yabancılar kanunu yasasında özellikle bunu değiştirdiler. Ee, daha böyle artık zor. Eskiden her meslek başvurabiliyordu. Şimdi ise yüksek nitelikli alanlar liste yakında açıklanacakmış ama. Yani hangi yüksek nitelikli? O yüzden, e, şu an o videolarımda da bahsettim. Eğer bu vizeye başvuramıyorsanız iş arama vizesine çok normal. Çünkü değişimler oluyor. Kısacası böyle eskiden ve şimdi olarak vize türlerini açıklamak istiyorum. O sırada abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. D bir çalışma vizesinde arkadaşlar kontrat yeterliydi. Hatta bununla ilgili videoda yapmıştım. Şimdi ise kontrat işverenin mali durumu kontrol ediliyor. D üç yüksek nitelikli iş arama vizesinde daha geniş maaş aralığı, e, yeterliydi eskiden. Şu an ise maaş ortalamanın üzeri olmak zorunda. Artık meslek gruplarından meslek gruplarına değişiyordur. D iki girişimci vizesinde de iş planı sade olabiliyordu ki ben de öyle bir <laughs> video yapmıştım. E, şimdi ise gerçekçi iş modeli vergi planı şartmış. D yedi pasif gelir, özellikle sizin çok istediğiniz. Hesapta para göstermek yeterliydi. Hakikaten banka hesabınızda kişi başına işte burada bazı hesaplamalar var. Birçok videomda bahsettim. Onu göstermeniz yeterliydi. Şimdi ise gelirin kaynağı ve sürekliliğini ispat etmek zorundasınız. Digital Nomad, yani bu D sekiz vizesi ki bununla ilgili bir video yapacağım.
Ya bu videodan önce ya da bu videodan sonra yapacağım. <laughs> Uzaktan çalışma sözleşmesi yeterliydi. Şimdi ise şirket, iş modeli ve gelir sürekliliği kanıtı daha detaylı isteniyormuş. Öğrenci vizesine bakalım. Kabul mektubu ve temel masraf kanıtı yeterliydi. Şu an ise okul ödemesi, konaklama, geçim net belgeli isteniyormuş. Aile birleşimi, regrupamento, aile bağını kanıtlamak yeterliydi. Şu an ise sponsor olan kişinin gelir kapasitesi de değerlendirilecekmiş. Eskiden belgenin olması yeterliydi. Para gösteriyordunuz, geçiyordu. Şu an ise gerçek mi, düzenlenebilir mi ve kanıtlanılır mı diye bakıyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, bakalım bizi neler bekliyor. Gerçekten çoğu şeyi zorlaştırdılar yani benim zamanımda ya da bir iki yıl öncesinden bile çok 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 daha kolaydı. Ama şu an bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Bu arada merak ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.